Şehitlere sıvalı evi layık görenler, çadırları layık görenler, o uzman çavuşları, sözleşmeli erleri kadroya almayanlar, vatan evlatları şehit olurken yüreği yanan demokratlara, yüreği yanan İyi Partililere, Zafer Partililere, Saadet Partililere, Gelecek Partililere, Deva Partililere adeta hain muamelesi yapıyor. Sen kimsin Mustafa Destici? Hain arıyorsan, terörist arıyorsan aynaya bak Mustafa Destici. Yüreğimiz yanıyor. Evlatlarımız şehit olmuş. Analar ağlıyor, çocuklar ağlıyor, babalar ağlıyor. Adamların yaptığı alçaklığa bakar mısınız? Şehitler üzerinden utanmadan bize diyorlar ki siz taziye mesajı yayınlamaya utanmıyor musunuz? Hadsiz adamlar! Siz kimsiniz? Biz bu vatanın evlatlarıyız. Biz Cumhuriyet'in çocuklarıyız. Bu askerler bizim askerimiz. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Bu nasıl bir ayrımcılık? Utanmaz adamlar. Niye korumadınız bu çocukları? Niye ölümlerine sebep oldunuz o zaman? Niye bu çocukları dağlarda iki metre karın üzerinde çadırlarda yatırmaya devam ediyorsunuz? Vicdansızlar! Yeter artık be! Yeter artık! İnanın şu an ağlıyorum. Hastayım. Sırf bunun için programınıza katıldım. Yüreğim yandığı için programınıza katıldım. Şehadet üzerinden siyaset yapan alçaklar. Bu cesareti kim veriyor size? Kim size bu cesareti veriyor? Cumhuriyet Halk Partisi mi? Sizi gitti dağlarda şehitlerimizin şehit olmasına sebep oldu. Demokrat Partililer mi? Zafer Partililer mi? İyi Partililer mi? Bu vatan için canını vermeye hazır insanlara bu alçakça hakareti nasıl muamele görüyorsunuz? Şehit bütün milletin şehidi. Şehit seksen beş milyonun şehidi. Utanmadan o partilerin amblemlerini Twitter'a atan bu adam kendisini milliyetçi mi zannediyor? Kendisini insan mı zannediyor? Dönüp bir aynaya baksın. Değil Müslüman, zerre kadar adam olmayanlar, şehitlerimizin hesabını vermesi gerekenler, şehitlerimizin hesabını başka yerde arıyorlar. Ben esas Cumhuriyet Halk Partisi'ne kızıyorum. Bugün o mitingi iptal etmemeliydi. Yarın o meydanda mitingin adını değiştirip şehitlerimiz için o meydanda olmalıydık. Şehitlerimize dua için o meydanda olmalıydık. O meydanda yarın beş milyon kişi olmalıydık. O Gazze için Galata Köprüsü'nün üzerine toplanıp da hilafet isteyen hainlerin karşısında biz yarın o meydanda bir milyon kişi, üç milyon kişi, beş milyon kişi elimizde Türk bayraklarıyla şehitlerimiz için dua etmeliydik. Ama maalesef